Eski başbakanlardan Bülent Ecevit'in yaklaşık 70 yıl boyunca kullandığı daktilo geçici olarak Ulucanlar Cezaevi Müzesi'nde ziyaretçilere açıldı. Daktilonun Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden emanet alınarak 6 aylığına müzede sergileneceği belirtildi.
Eski başbakanlardan Bülent Ecevit'in yaklaşık 70 yıl boyunca kullandığı daktilo, geçici olarak Ulucanlar Cezaevi Müzesi'nde ziyaretçilerle buluşturuldu. Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki, Ecevit'in çocukluk yıllarında hediye edilen Erika marka daktilosunun Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden emanet alınarak 6 aylığına müzeye getirildiğini söyledi.
Bu ünlü şahsiyetlerin, şair, yazar, siyasetçi, devlet adamı gibi burada bu cezaevinde yatan şahsiyetlerin kendilerine ait kullandıkları malzemeleri de zaman zaman ailesinden geçici olarak alarak zaman zaman da devamlı kalmak üzere burada sergiliyoruz. Rahmetli Bülent Ecevit başbakanlık yapmış ama aynı zamanda bir şair, aynı zamanda bir gazeteci. Onun da uzunca yıllar, 70 yılı aşkın bir süredir bizzat kullandığı, kendi yazılarını yazdığı, yakın bir akrabası tarafından da kendine çocukluğunda, öğrenciliğinde hediye edilen bu daktilo Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden emaneten 6 aylık bir süre için bizim cezaevi müzesine naklediliyor bugün. Bir müddet burada izleyicilerle buluşacak. Onun için emeği geçenlere, yani bu daktiloyu geçici de olsa müzeye emanet edenlere de hasreten teşekkür ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hapishanelerinden biri olan Ulucanlar Cezaevi'nde Ecevit'in tutuklu kaldığı döneme ait bazı kişisel eşyaların da sergilendiği belirtildi. Tiryaki, müzenin yakın siyasi tarihi anlamak isteyen ziyaretçiler için önemli bir durak olduğunu ifade etti.
Kimlerin hangi şartlarda, hangi koşullarda bu oralarda mahkumiyetini tamamladıklarını görmeleri açısından, yakın siyasi tarihimiz açısından özellikle buradaki gezecek ziyaretçilerin ders alacağı çok şey var. O nedenle de zaten müzeler bu anlamda açılmış oldu burada. Çok yoğun talep var. Güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz burayı muhafaza ederek ve müzeye çevirerek. Tabii bir kısmı da buranın kültürel amaçla kullanılıyor tabii cezaevinin. Orada da kültürel anlamda bu yapıları muhafaza ederek kültür sanat adına bazı faaliyetlerde bulunuyoruz. Çünkü çocukluğundan itibaren yazıya karşı olan ilgisinden dolayı yakın bir akrabası tarafından kendisine hediye edilmiş bir daktilo ve bugüne kadar da iyi muhafaza edilebilmiş. Kendisi tarafından siyasi bir devlet adamının Ulucanlar cezaevi aldığını izlerken onun da şahsi eşyalarını da görmüş oluyorlar. O nedenle önemsiyoruz bunları. Tekrar teşekkür ediyorum.